Saat kaçı?
Verin. Ben buradan şey koyayım.
Sen gelemiyor.
Çok iyi işte.
Ortaya yarım.
Fotoğraf koru versene.
Hoş geldiniz.
İmece usulü arkadaşlarla birlikte tarhana yapıyoruz. Her şeyi var içinde. Yoğurdu, biberi, sütü, mayası, nohudu, her şeyi var içinde.
Doğal.
Yani doğal, şifa kaynağı. İyi diyorlar işte. Bizim burada herkes bunu yapıyor.
Ne zaman yapılıyor bu tarhana?
Kışlık hazırlığı sonbaharda başlarız yapmaya.
Kaldır eleği.
Biz de büyüklerimizden tarhana yapımını, tarhana bezdirmesi yapımını bakarak
Tarhana yapıyoruz bugün. Domatesimizi, biberimizi kazanda pişiriyoruz. İçine piştikten sonra yoğurdumuzu katıyoruz, nohudumuzu katıyoruz. Onlar adam akıllı piştikten sonra unumuzu katıyoruz. Unu kattıktan sonra erkeklerimiz gelir. Kazan küreklerimiz vardır. Kürekle tarhanamızı karıyoruz. Kardıktan sonra, piştikten sonra da şey, leğenlere alırız. Sofra bezlerinin üstüne dökeriz. Kurumasını bekleriz. Kuruduktan sonra ovalarız biz onu elde. Komşularımızla birlikte birleşiriz, ovalarız, eleriz. Ondan sonra kurutmaya bırakırız. Ondan sonra kuruduktan sonra kışın hazır çorbamız Hazır olur.
Yemeği nerede yapıyorsunuz?
Pişiririz yani.
Gari işi olayım diyelim kazan.
Ha, bunu şimdi işte
Gari işi
alttan üstten bahçe
Ver götür boş.
Ayakkabılarım çok zannetti. Bunları yaptırmaya gittim. Benim oğlan kendi